Bak yemin ediyorum o gördüğümüz ikinci adam da geldi yanına şimdi. Abi oğlum dur dur dur. Şu abi dur. Ne oluyor lan? Allah! Ne oldu? Abi gel abi. Oğlum.
Abi gelin.
Mustafa abi dur. Mustafa abi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Trabzon'da Cinli Mustafa vakasındayız. Yanımda Adem Menteşe kanalından Adem abim var. Abi hoş geldin bu arada.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Hatta ben daha çok hoş geldim bu videoya. Adem abinin kanalından videoyu izleyenler bilir. Cinli Mustafa'nın evine geldik ve burada çok garip olaylar oluyor. Yani tir tir titrediğim videolardan birisiydi. Bu vakayı çözmeden Ankara'ya dönmek istemedim. O yüzden bugün burada bu videonun ikinci partını çekiyoruz. İlk partını izlemeyenler Adem abinin kanalından izleyebilir. Açıklama kısmında da linkleri var. Mustafa abinin yine evine geldik. Çok garip hareketler sergilemişti. Şimdi yine yavaştan onun evine doğru geçiş yapacağız. Senin söylemek istediğin bir şey var mı abi?
Gereken her şeyi söyledin zaten. Burada birçok olaylar yaşadık.
Evet.
Tekrardan abi oraya gidip tekrardan çekim istedim. Biz de hem seni izleyiciler hem seni kırmak istemedik.
O gece uyuyamadım. Elim ayağım titriyordu. O videoyu izleyenler bilir. Hala şu an geldim yine gerilmeye başladım yani. Ufaktan gerilmeye başladım.
Peki çok olaylar yaşadık ama Emre.
Bayağı. Yani ben bu videoları siz nasıl çekiyorsunuz bilmiyorum. Ben de artık cesaret etmeye başladım. Eğer arkadaşlar bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like butonunu parçalamayı unutmayalım. Bilginiz olsun. Şimdiden yavaştan videoya geçelim. Abi şu feneri alabilir miyim rica etsem? Bir kere de ben tutmak istedim.
Al tabii tabii.
Nasıl çalıştırıyoruz bunu? Heh.
Şöyle bas ileri geri.
Bak yine ufaktan bir ses duymaya başladım ben ha. Evet. Mustafa abinin evi şurası.
Evet.
Bak yine abi bak yine kendisi orada.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bak şu an ilki kadar tepki vermek istemiyorum. Alıştım mı bilmiyorum ama şu an yine Mustafa abi orada. Mustafa abi beni duyuyor musun? Mustafa abi. Bak yine hiçbir şekilde cevap vermiyor adam ya. Adam yine konuşmuyor.
Selamünaleyküm.
Allah belamı versin. Bak yemin ediyorum o gördüğümüz ikinci adam da geldi yanına şimdi. Abi aynılar bu adamlar. Bak bak bak. Allah'ım çıldıracağım. Yemin ederim çıldıracağım ya. Abi ikisi de aynı ya. Arkadaşlar görüyorsunuz ikisi de aynı. Yemin ederim ikisi de aynı.
Yaptıkları hareketlere bakın.
Hareketlere bak bak. Abi iyi misiniz? Mustafa abi. Yanındaki kim? Oğlum iki tane Mustafa abi var yemin ediyorum ya.
Abi pardon, çekebiliyor musun orayı?
Net alıyorum ben, sıkıntı yok.
Abi bizi duyuyor musun?
Mustafa abi cevap ver bak, veriyordun ya cevap. Bize bir cevap ver. Beni duyuyor musun şu an?
Yok adam duymuyor ya. Vallahi kafayı yiyeceğim.
Mustafa abi.
Yok asla duymuyor adam.
Abi aynı şeyler ya, yemin ederim ya.
Bak var ya kesin yanına yine gideceğim. Yine diyecek ki yo bir şey olmadı ki ben buradayım.
Kesinlikle.
Bak yine biriyle konuşuyor. Yine bak. Adem abi senin kanalında da aynısını yapmıştı bak. Oraya gittik yine biriyle konuşuyor orada.
Aynısı, aynısı. Emre bak bence.
Bak ben çık diyene kadar çıkmıyorsunuz dedi birine. Mustafa abi duyuyor musun? Yok bu adam duymuyor abi, anca yanına gideceğiz.
Tam burada var ya, sadece tek yaşamıyor. Eminim bir kabile olabilir.
Var ama biz göremiyoruz gibime geliyor. Bazen görünüyorlar işte böyle.
İki tane abi nasıl oluyor bu Emre?
Evet iki tane mümkün değil. İki tane aynı Mustafa abiyi gördünüz bak.
Ve bu ilk kez bir önce çekim yaptık ya benim kanalda.
Evet.
Aynı bir ilk kez orada karşıma çıktı, bir de şimdi.
Hı hı. Evet. Şu an vallahi tedirgin olmaya başladım.
Gidelim mi ona doğru?
Gidelim abi gel. Gel gidelim yanına doğru. Şu an ne yapacağız çok merak ediyorum.
Buraya doğru şey yapıyoruz. Mustafa abi.
Mustafa abi duyuyor musun?
Ben bir şey atsam acaba ilgisini çeker mi? Şu üstüne.
At abi, at abi. Bak tepki vermiyor adam. Mustafa abi.
Yakınlaş biraz kanka. Işığı. Işığı.
Buyur abi sen kullan ışığı. Mustafa abi. Yok adam hala
Abi iyi misin?
cevap da vermiyor.
Abi diğer insan nereye kayboldu?
Adam bak bir tepki de vermiyor. Diğeri de gitti bilmiyorum. Aynı Mustafa abinin ikincisi yok oldu bir anda.
Arkadaşlar bakın buraya <clears throat> hiç kanal fark etmiyor. Ne zaman gelsek aynı muhabbetler, aynı şeyler.
Ben anlamadım valla bu adamda bir gariplik var.
Hem de muazzam bir gariplik var ya.
Bak bak hala konuşuyor bak birileri. Hala konuşuyor birileriyle ya.
Ama farkında mısın?
Sanki abi istediğinde bize gösteriyormuş gibi o adam.
Aynen bak.
Sonra yok oluyor.
Bir de şu da var. Zarar vermiyor bize.
Evet zarar vermiyor asla.
Sadece ne yapacağını bilmiyor.
Evet.
Bazı kere böyle bizi istiyor, bazı kere istemiyor.
Evet.
Bence bu onunla iletişime geçtiği varlıklarla ilgili bir şey.
Bence de. Ben o yüzden arkadaşlar Mustafa abiye yardımcı olmak için elimden geleni yapmaya çalışacağım. Çünkü normal sohbet ettiğimizde sohbet edebilen birisi. Ama bazen de adam bir şey oluyor duymuyor bizi. Hiçbir şey duymuyor, hiçbir şeye tepki vermiyor. Adamın kafasının üstüne taş attık ona bile dönüp bakmadı ya. Çok garip bak yine var ya ayaklarım yine geri geri gitmeye başladı Adem abi.
Bayram, sen ekstra bir şey görürsen söyle.
Tabii tabii.
Arkadaşlar bu arada bizim göremediğimiz yerlerde de bir şeyler görürseniz falan, çünkü çok garip bir ortamdayız. Bunları yorumlara dakikalarını yazmayı kesinlikle unutmayın, bilginiz olsun. Geldik yine zurnanın zart dediği yere. Ama ilk günkü tedirginliğim kadar aynısını yine yaşıyorum abi biliyor musun? O ilk yani alışırım dedim yine alışamadım.
Abi,
Yine şuraya gelince bir garip oldu.
Emre, ben videolarımda her zaman şunu söylüyorum. Yani buraya ben 5 defa bile gelsem sanki ilk kez geliyormuş gibi o heyecanı, o aksiyonu yaşıyorum.
Evet, evet. Evet.
Bak Fark etmez. 10 defa daha gelelim ama aynı şeyi yaşıyoruz.
Hı hı. Evet.
Bunun farkındasın. Bir önceki çekim yaptık.
Hı hı.
Şimdi aynı duygulara barınıyorsun değil mi?
Hı hı.
Hiç fark etmiyor.
Arkadaşlar bu arada siz izlerken gerçekten belki size normal geliyor olabilir ama şu an şu bölgede bulunmak, bunun hissiyatı çok bambaşka bir şey.
Kanka,
Yani zifiri karanlığın içindeyiz, çok garip bir yerdeyiz.
şuraları bir göster istersen senin.
Bak buralar arkadaşlar gördünüz. Ormanın, dağın arasında bir yerde. Bak tek bir tane bu adamın evi var burada. Bu adam burada yaşıyor yani. Garip bir adam, bilmiyorum. Adı da Mustafa abi. Ne ya bu?
Çok.
Falan var.
Bu ayak var ya, ayaklarım yine geri geri gidiyor arkadaş.
Benim de titremeye başladı dizlerim.
Allah'ım.
Hey!
Mustafa abi. Çal abi. Diyor, bakıyorum da yok kimse. Mustafa abi. Aç. Aç abi.
Konuşuyor mu içeride mi?
Konuşuyor konuşuyor, duyuyorum sesini. Mustafa abi. Aa bak gel gel. Konuşuyor bak.
Bak sakın sakın.
Mustafa abi. Abi.
Ne oldu?
Biriyle konuşuyor. Allah, bu ne abi?
Bayram şuraya bak. Şuraya çek.
Abi. Onlara dokunulmayacak falan diyor bak. Yaklaş abi. Gidin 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 gidin. Bak yine titremeye başladı.
Yakarım sizi. Bizim ediyorlar.
Yakarım sizi diyor.
Bizim diyor oğlum.
Mustafa abi. Mustafa abi.
Oo.
Mustafa abi. Abi bu ne?
Eşhedü en la ilahe illallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Mustafa abi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bak.
Abi kimle konuşuyorsun?
Aynı.
Selam.
Arkadaşınla. Cin mi? Nerede şu an?
Görmüyor musunuz?
Görmüyor mu abi? Hiçbir şey yok burada.
Burada ya.
Yok abi kimse.
Abi hani?
Burada ya.
Abi dalga geçmiyorsun değil mi benimle?
Yok dalga dalgası. Ben gayet iyiyim, ben görüyorum. Ben konuşuyorum.
Allah'ım euzubillahimineşşeytanirracim.
Burada dediği şu sandalyede mi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Sandalyede.
Abi hiç kimse yok burada yani dalga.
Nasıl yok ya? Konuşsana.
Abi
Konuşsana, tepki göster.
Konuşsana.
Abi az önce orada birini gördük. O kişi mi burada şu an? Onu anlamadık biz. Şu an karşımda olan kişi kim? Onun dilinden konuşalım kanka.
Evet.
Onun dilinden. Tamam şuradan burada bir kişi var. Kim buradaki?
Abi az önce dışarıda aynı sen olan birisi yanındaydı. Öyle gördüm ben seni yani. Sen nasıl biliyorsun şu an bilmiyorum ama. Şu an karşındaki kişi o mu?
Yok.
Başkası mı?
Evet.
Kim abi bu? Abi Allah'ını seversen. Ne yazıyor burada? Bismillahirrahmanirrahim yazıyor. Mumlar falan ayin mi yapıyorsunuz abi? Ne yapıyorsunuz anlamadım. Bu şey mi? Toplantı falan mı onunla yoksa başka bir şey mi? Bu şekilde mi anlaşıyorsunuz yani? Başka...
Evet, biz bu şekilde anlaşıyoruz.
Ya Mustafa abi bak. Tamam abi. Sana hak veriyoruz. Burada yine başkası var. Ama bu kişi kim? Neden burada? Niye seninle, neden böyle bir şey yapıyorsun? Bize bunları açıklarsan seviniriz. Bak biz buraya geldik daha önce aynı Emre ile birlikte. Çok tuhaf olaylar yaşadık abi. Gerçekten hem korktuk.
Söyleyemem. Konuşmama izin vermiyor.
O mu vermiyor?
Gene bu kadar müsaade izin verdi yani bu kadar.
Seni zorluyor mu abi şeyci?
Beni şu anda zorluyor.
Konuşursan ne yapar sana? Zarar mı verir sana?
Zarar verir.
Abi kafayı bozacağım vallahi.
Anlayamıyorum.
Abi ben senin için bir şeyler yapmaya hazırım. Senin iyi olman için.
En kısa zamanda.
Elimden geleni yapacağım senin için.
En kısa zamanda.
Merak etme. Ama bana doğruları söylemen gerekiyor.
Ben şu anda yani bu zor diyorum onu yani şey diyorum hani bir şeyler
Ha bize zarar verebilir mi?
şu anda yani verebilir ama benden biraz çekindirdim veremez yani. Ondan sen şey etme.
Abi bir şey mi gördün?
Bir şey geçti orada sanki.
Bir şey diyeceğim, biz bu kapıyı kapatmış mıydık?
Vallahi en son ben girdim ama.
Kanka orayı kapatmadık hatırlıyorum.
Abi.
Abi dur.
Abi dur dur dur. Dur abi dur. Dur dur. Dur abi dur. Dur Mustafa abi iyi misin?
Dur abi.
Mustafa abi iyi misin? Sakin ol. İyi misin abi?
Sakin ol abi.
Bir sakin ol abi.
Sana zarar vermeye gelmedik abi.
Bak yine ona başka birileri bir şey yaptırıyor. Mustafa abi iyi misin? Sana zarar vermeye gelmedik biz. Sakin ol. Sakin ol. Biz sana zarar vermeye gelmedik.
Dikkat edin.
Az önce saldırdı bize, farkında mısın?
Evet. Abi sakin ol. Sakin ol abi. İyi misin? Bak konuşmuyor yine abi, çıldıracağım ya.
Abi bak şimdi bir şey diyeyim mi sana? Beni anlayabiliyor musun şu an abi? Anlıyorsan kafanı salla. Anlayabiliyor musun?
Kilitlendi ya size beyler. Geliyor yavaş yavaş geliyor oğlum bak ya dikkat edin.
Abi dur gelme. Mustafa abi senin iyiliğini düşünüyoruz biz abi. Senin iyiliğini düşünüyoruz biz. İyi misin? Bana bir cevap ver. İyi misin şu an?
Abi sıfır tepki.
Birileri bir şey yaptırıyor şu an.
Sıfır tepki abi.
Bak.
Şimdi
Ne oluyor lan? Allah! Ne oluyor? Oğlum! Abi git! Oğlum! Kapıyı kapat, kapıyı kapat, kapıyı kapat, kapıyı kapat. Ananı satayım abi. Oğlum o ne? O ne? Oğlum o ne?
Abi dur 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 dur.
Abi dur.
Abi gidin.
Mustafa abi dur. Mustafa abi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Abi o ne? Allah'ım çıldıracağım ya Rabbim. Yemin ederim.
Ben dilimi yuttum ya korkudan.
Emre. Abi.
Gördün mü?
İkisini aynı anda.
İkisini de aynı anda gördük abi. Yemin ederim ikisi de karşımızdaydı. Gördünüz değil mi?
Kaç tane el vardı? Yok, 4 tane el vardı.
Gördüm.
Ya bu iki kişidir ya. Bir kişi demektir. Yani.
Ne diyor?
Az bir saniye. Az bir saniye kamera.
Ben değilim mi diyor? Ne diyor?
Evet. Az bir şey açmanı istiyorum. Az dur. Bir şey.
Açıyorum abi.
Az dur.
Ne yapıyor?
Kanka kendi kendine konuşuyor. Bir şeyler, farklı bir şeyler yapıyor.
Mustafa abi iyi misin? Mustafa abi.
zarar vermeyin.
Abi benim
Aynen.
bildiğim bir sure var.
Adem abi. Bak o iş çok tutku şey, o iş çok riskli bir iş.
Bana dokunmayın diyor. Bu adama birileri bir şey yaptırıyor. Normalde özünde iyi biri. Konuşuyor normalde.
Ben de öyle düşünüyorum.
Bir şey diyeceğim. Bildiğim bir sure var. Okuyayım mı? Belki bir işe yarar.
Dikkat ederek oku.
Emin misin?
Eminim abi, nasıl suresi ne olacak? Sure okuyunca ne olacak?
Hayır, saldırırsa beni.
Sende normal bir etki olabilir ama onun için belki olmaz ama yap bence de.
Tamam gel oku.
Tamam, deneyeceğim şansımı. Mustafa abi. Mustafa abi. İyi misin abi? Bir gözüme bak. İyi misin? Bir konuş benimle. Ha, senin iyiliğini düşünüyorum ben, tamam mı şu an? Senin için bildiğim bir soruyu okuyacağım. Belki sana şifa olur, tamam mı? Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbin nas.
Okumasan iyi olur.
Niye?
Kanka sen bir oku.
Bismillahirrahmanirrahim. Abi sen şey yapma. Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vasvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas.
Rahat ol.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vasvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas. Abi, abi,
Dur dur dur.
Mustafa abi.
Sakin ol abi, bak sakin ol. Bak sana zarar vermeye gelmedik. Ne yapıyorsun abi?
Abi ben senin iyiliğini istiyorum. Sen ne yapıyorsun ya?
İyi misin?
İyiyim abi ben. Boynumu mu çizdi? Ne yaptı baksana.
Abi direkt boyuna mı yapıştı senin o?
Boynuma yapıştı la direkt. Bu adamın bir şeyi var. Bu adam özünde iyi biri. Bu adamın içinde bir şey var.
Abi okuyunca neler yaptığını gördün mü? Daha çok sinirlendi.
Okuyunca işte. Evet sinirleniyor. Bir şey var işte içinde. Bu Mustafa abi ama içindeki Mustafa abi değil arkadaşlar.
Kesinlikle katılıyorum.
Yanındaki kim o zaman?
İşte onu bilmiyorum ben. O söylemiyor ki. Kimse yok diyor. Benden başka yaşayan yok diyor adam. Ne diyor?
İstemiyorum. Abi nereye bakıyorsun? Orada kimse yok ki abi. Karşıda kimse yok. Arkadaşlar şu anda karşıya doğru bakarak bir şeyleri söylüyor. Az önce o diğer kişinin geldiği yöne doğru bakıyor. Bak bak bak. Bak gördün mü?
Oraya doğru baktı, konuştu. Adam oraya gitti yine ya.
Beni zorlama.
Bak bak.
Ne diyor?
Beni zorlamayın diyor.
Aynen.
Bizim göremediğimiz bir şeyleri görüyor.
Abi gel konuşalım Mustafa abi.
Mustafa abi. İyi misin abi? Dikkat et. İyi misin?
Abi konuşalım istersen bir sakinleş.
İyiyim ya, gayet iyiyim ben şu anda. Konuşurum.
Abi az önce iyi değildin. Boynuma sarıldın.
Yok canım ya. Ben iyiyim. Ben çok iyiyim ya.
O zaman abi otur da konuşalım düzgünce.
Ben gayet iyiyim yani.
Ama az önce hiç iyi gibi değildin.
Emre, şuraları gösterelim biz. Abi sen otur biz geliyoruz. Şuraları istersen bir gösterelim.
Arkadaşlar gelin şöyle. Bak burası. Bir de bir şey diyeceğim bak. Burada iki tane yatak var burada.
O ışığı kapat abi, kapat.
Bizim gördüğümüz şey gerçek mi yoksa bir cin mi?
Ama kanka.
Burada sanki beraber biriyle yaşıyormuş gibi. Ama görmediğimiz varlıklarla yaşıyormuş gibi. Bak hiçbir şey yok ortalıkta ama biz bir yere dönüyoruz, adamın aynısını başka bir odada görüyoruz. Bir yere dönüyoruz, başka bir şey görüyoruz.
Şuradan çıkıp o kişi baksa ne yaparsın?
Kafayı yerim. Şuraya bayılırım muhtemelen.
Şurası en aşağı 2-3 metre var ha.
Harbi mi diyor?
Arkadaşlar.
Oğlum.
Ne oldu? Bak yine konuşuyor kendi.
Bayıldım. Arkamdan konuştu, korkudan bayılacaktım ya.
Peki kanka şunu diyeyim sana. Ortam nasıl? Ev nasıl?
Abi bir ev cinliyim diye bağırıyor direkt.
Bence şuna bir odak verin.
Ne oluyor?
Geç bari, geç onu çek.
Bir şeyler diyor.
Mumlarını çek.
Tamam.
Mustafa abi.
Hı?
İstersen şimdi bırakıp gidebiliriz. İstersen sana sorduğum sorulara cevap verebilirsin. Seçim senin. Bunu her gelmemizde defalarca sana söylüyoruz. Dokunma oraya kanka. Oraya dokunma.
Lütfen buraya dokunma.
Ama kimse yok.
Boş.
Şu anda size bakıyorum.
Kaç yıldır oturuyor kanka? Bak bizim görmediğimiz vardır.
Ben zarar vermiyorum değil mi ona şu an?
Şu anda yanına yaklaştığım zaman etki yapıyor. Kızıyor.
Tamam, ben uzak durayım.
Abi bu mumlar neden? Şu neden?
Bu mumlar şöyle neden diye size, bu mumlarla yani iyi anlaşıyoruz. Birbirimizden daha iyi anlaşıyoruz. Şimdi ışıkların yanmadığını neden farkındasınız?
Abi elektrik var. Buzdolabı çalışıyor, farkında mısın?
Hı hı.
Sesi alıyorsun. Ama ışıkları
Işıklara karşı şeyim var.
şimdi ben
Onlar da yani rahatsız oluyorlar yani.
ışığı yakarsam rahatsız mı oluyorlar?
Rahatsız oluyorlar.
Ama Müslüman galiba bu cinler. Yani ortada bir Bismillahirrahmanirrahim Arapça yazısı. Yani Müslüman olmasa muhtemelen rahatsız olur biraz da.
Yani şimdi şöyle Müslüman tamam da fazla soruyor, kızıyorlar, istemiyorlar yani. Yani kendilerinin açığa çıkmasını istemiyorlar.
Rahatsız oluyorlar. Anladım.
Ya seni öğrenmemizi istemiyorlar.
İşte.
Derince anladım.
İyisin değil mi şu an? Problem yok.
Ya şu anda çok iyiyim yani.
Bize sadece şu yanındaki benzeyen, sana benzeyen kişinin kim olduğunu öğrensek var ya ya.
Evet abi, onu lütfen bir söyle. Ya ben sürekli senin tipinde aynı seni görüyorum.
Aa, şundan bahsediyorsunuz. O benim yani böyle nasıl şöyle nasıl diyeyim sana ki yani beni koruyan için.
Ha senin koruyucun o.
Ya benim koruyucum o.
Ha sen farkındasın öyle birinin olduğundan yani.
Tabii tabii o benim koruyucum.
Abi niye söylemiyorsun, canımı yediğim.
O benim koruyucu cinim.
Şimdiye kadar aklımız çıktı bizim ya.
Ha o cin bir de gördüğümüz.
Ne?
Evet ama bu Müslüman cin.
Kanka ama bir farkında mısın? Buraya geliyoruz, o yok. Şimdi anlık değişim oluyor.
Evet, sürekli değişim olduğu için korkuyoruz abi biz. Yani korkmalı mıyız sence ondan? Yani bak.
Ama o da bir nevi yani neden yani saldırmasının bir sebepleri var. O da yani burada konuştuğum kişi beni diyor ki fazla şey vermeni yani yasaklıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bizden alakalı bir şeylerini bilmesini istemiyorum diyor.
Ya abi şunu söyleyeceğim bir de Emre.
Ben yine daralmaya başladım.
Bayram.
Ben de daralmaya başladım ya.
Fark ettin mi? Anlık değişimler oluyor.
Evet.
Az önce senin boğazına yapıştı. Şimdi ne kadar normal.
Şimdi düzgün, evet. Gayet beni sevecen konuşuyor yani. Az önce boğazıma sarıldın abi. Sen farkında değil misin?
Yok, yok.
Sana birisi yaptırıyor o zaman.
Aa, yok ben, aa.
Abi iyi misin ya? Bak yine başladı ha.
Abi ne yapıyorsun ya?
Bak yok diyorum yine abi geliyor üstüme.
Abi geliyor ya, dikkat edin.
Ya.
Şş, abi dur abi dur dur.
Abi dur dur. Bak kaldırdı sopayı, dur.
Şş.
Mustafa abi.
Çarparsın, dikkat et.
Mustafa abi tamam, sakin ol.
Abi bak sana zarar vermeyeceğiz diyoruz.
Tamam.
Sen bize zarar vermeye çalışıyorsun.
Elimde.
Yani koruyucu cin seni mi koruyor şu anda bizde? Gel abi gel şöyle çıkalım ya Allah.
Abi ben gidiyorum. Tamam Mustafa abi, seni daha fazla rahatsız etmiyorum. Gidiyorum abi ben.
Abi bak bence var ya sende farklı şeyler var. Bunu bize söylemiyorsun.
Abi gelmemizi istemiyor mu bir daha? Gelelim mi yine yoksa gelmemizi istemiyor musun?
Gel böyle gidelim böyle kanka.
Ben sizin yani şu anda gelmenizi istiyorum yani.
Bir dakika hadi abi bir konuşun son kez de.
Gelmenizi istiyorum.
Ya bize zarar verirsen burada? Üstümüze yürüyorsun. Konuşmuyor bak, yine konuşmamaya başladı ya. Yine başladı ya. Bak yine gülüyor.
Abi.
Abi sen böyle korkutuyorsun bizi. Sen böyle bak gülmeye başladın.
Abi beyler.
Abi bak.
Oğlum arkanızda mı?
Ananı avradını! Adem abi!
Oğlum.
Ananı avradını!
Abi adam dibimizde lan.
Allah belanı versin, kafayı yiyeceğim.
Bayram.
Oğlum ben Mustafa abiye odaklandım ya, fark etmedim onu.
Abi adam dibimizde bizi.
Allah. Allah'ım. Allah'ım. Mümkün değil böyle bir şeyin olması. Mümkün değil. Abi.
Ya diyecek hiçbir şey bulamıyorum Emre.
Nefes nefese kaldım.
Koruyucu cinim mi o benim diyor ya. Aynısı adamın ya.
İlk kez böyle bir şeyle karşılaşıyorum.
Abi dibinize kadar girdi ya. Dibinize kadar girdi. Fark etmediniz mi hiç?
Oğlum fark etme, ayak sesi bile duymadım. Bir anda belirdi.
Ben çıktığımda <coughs> dışarı baktım, kimseyi göremedim. Abi hangi ara geldin? Ya bir metre.
Abi ses falan da duymadık. Normalde ayak sesi falan geliyordu yürüdüğü zaman.
Ya işte baktım kanka.
Anlıyorduk.
Baktım kimse yok dışarıda. Ondan sonra Mustafa abiye döndüm, ona odaklandım. Adam var ya bizi orada oyaladı.
Hı hı.
Bak bilerek de böyle dedin ya gülüyor falan filan o. Bize bilerekten yaptı onu ki oradan gelsin veya farklı bir şey olsun diye.
Bana da öyle geliyor.
Ben şeye odaklandım ya. Kapıdan çıkıyor diyor Mustafa abi.
Hı hı.
Onu çekiyordum kamerayla. Hiç fark etmedim arkanızdan geldiğini. Son anda fark ettim ya.
Kafayı yiyeceğim ya. Vallahi kafayı yiyeceğim.
Abi uzaklaşalım buradan bir önce lütfen.
Abi ne yapalım ya?
Vallahi gidelim abi. Gidelim, ben daralmaya başladım.
Lütfen ya.
Haydi gidelim. Vallahi ben de. Bitti.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bayram kaydı aç, kaydı. Kaydı aç, kaydı, kaydı.
Açtım, açtım.
Kaydı aç. Bir şey diyeceğim. Adem abi iki kişi var bak yine. Bak yine yolum arkadaşlar. Buradan çıktık gidiyorduk, yine karşımızda iki kişi var bak.
Işık tutun oraya.
Bir dakika. Bir dakika.
Altta iki kanka.
Bak bak bak. Bak yemin ederim iki kişi var yine orada.
Abi inanılmaz ya.
Ve adamlar önümüze çıkıyor oğlum.
Abi yarım saat geldik ya.
Allah'ım ya Rabbim kurban olduğum, ne yaşıyorum ben bu gece ya.
Abi.
Bak bir yere girmeye çalışıyorlar.
Alıyor musun Bayram?
Abi.
Alıyorum.
Mustafa abi sen misin? Bak yine duymuyorlar ya. Mustafa abi. Abi %100 onlar, baksana ben abi bu adamlar aynı aynı, baksana şunlara, aynı ya.
Onlar mı kanka? Onlar değil mi? Mustafa abi.
Mustafa abi. Abi duyuyor musun?
Abi basalım gidelim hem.
Abi bas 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 bas, vallahi bas, kafayı yiyeceğim ben yoksa ya.
Bayram çek.
Vallahi kafayı yiyeceğim, bas ya, bas bas bas. Of Allah'ım. Of.